360 ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Ben Bahar Özmen, ekip arkadaşım Recep Çağlayan ve Simay Tadik'le birlikte, Tadik efendim altını <laughs> çiziyorum. Yanlış söyledim sanacaklar Simay. Simay oradan bana gülüyor, el kol yapıyor ama onlarla birlikte ekipçe güzel bir enerjiyle Üsküdar'dayız bugün efendim. Sorularım hazır, market çeklerim hazır. Siz de hazırsanız başlıyoruz. Bir beyefendiyle yarışacağım. Kamera arkasında da destekçisi bir hanımefendi var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Kamera arkasında kim hanımefendi?
Eşim oluyor kendisi.
Eşiniz harikulade. Siz de gelseydiniz keşke. Peki istemiyorum.
O biraz utanıyor kameralardan.
Peki çekiniyor diyelim. Kocasını sürmüş hani diyelim. Peki kazanırsanız ama.
Evet.
Efendim? Ben ona buradan destek veririm diyor. Market çeki hanımefendiye gidecek o halde.
Direkt ona vereceğiz, evet.
Peki şahane. Hanımefendinin en sevdiğiniz yemeği hangisi?
Bütün yemekleri seviyorum aslında da en sevdiğim, evet, en sevdiğim yemeği kuru fasulye pilav daha güzel.
Daha güzel bir cevap olamaz. Tamam, o zaman kuru fasulye pilavlık malzeme alacağız kazanırsak.
<laughs> Olabilir, evet, teşekkür ederim.
Tamam, şahane. İlk sorum gelecek ama isim neydi sizin?
Sam benim adım.
Sami.
Örs, sağ ol.
Hanımefendinin?
Florina.
Florina. Peki nereli hanımefendi?
Romanyalı.
Romanyalı. Peki şahane. Türkçesi iyi ama.
Benden iyi Türkçe konuşuyor.
Vay süper. Hiç bir de maskeden dolayı yine hanımefendiyi de yabancıya benzetemedim. Ben kimseyi hiçbir şeye benzetemiyorum bugünlerde.
Evet.
İsimden direkt çıkardım. Siz gidiyor musunuz Romanya'ya?
Yok, gitmedik hiç ama yani düşünüyoruz, gitmeyi düşünüyorum.
Peki nasıl tanıştınız hanımefendiyle?
İstanbul'da tanıştık. İki tane de kızımız var.
Allah bağışlasın. İstanbul medeniyetleri bir araya getiren, kültürleri buluşturan bir metropol artık.
Evet, gerçekten öyle.
Peki şahane. Ne güzel bir tanışma olmuş. Kaç yıllık evlisiniz?
Biz 8 yıldır beraberiz, 5 yıldır evliyiz.
Maşallah, çocukların adı ne?
Anna Hira, diğerinin adı da Mina.
Aha. Mina. Peki şahane efendim. Tebrik ediyorum. Kızlarınıza da selam olsun diyorum. İlk soruyu soruyorum. 4 deste gülün 3 düzinesini vazoya koyarsak geriye kaç gül kalır?
Bir gül kalır.
Değil. 4 deste gülün 3 düzinesini vazoya koyarsak geriye kaç tane kalır? Düzine deste hesabı yapacağız şimdi.
Düzünü. Evet.
3,
Çok yakınsınız.
2, 1, 4.
Değil. Değil. 4 doğru. Zaten biri söylemiştiniz bu arada.
<laughs>
Peki hanımefendi alır mısınız çiçek?
Evet, alırım.
Alır mı beyefendi çiçek size? Tamam, onayı aldım. Siz sevmezsiniz. Aa, peki genelde hanımlar sever, hanımefendi ben çok sevmem diyor.
Ondan yana biraz şanslıyım.
Evet, süper süper <laughs> bence de. İkinci sorum tarihle alakalı. Almanlar yenilince biz de yenilmiş sayıldık cümlesini, daha doğrusu bu cümleyle ezberimizde yer eden savaş hangisidir? Almanlar yenilince biz de yenilmiş sayıldık deriz biz o savaşla ilgili. Bu cümle böyle hep bir yer etmiştir. Tarih derslerinde bize hep öyle söylerler. Ne savaşı olabilir?
Gerçek Birinci Dünya Savaşı.
Doğru cevap efendim geliyor. Alkışlar kocaman. Beyefendi bir düşündü. Evet. Sonra bilemeyeceğim falan diyecekti, geldi doğru cevap. Öyle hissettim.
Yok, hayır, direkt.
Tamam, şahane. Son sorum da şu. Folk yalnız Recep. Folklor. <laughs> Folklor ne bilimidir? Folklor.
Halk.
Halk bilimi doğru cevaptı efendim. Tebrik ediyorum. Kuru fasulye pilav malzemeleri için geliyor market çekim.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.
Maksat yarışmaktı. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir beyefendi daha var yanımda. Genç bir beyefendi sanıyorum.
Evet, doğru.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Asaf ben. 26 yaşındayım. Üsküdar'da yaşıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu maskelerden dolayı artık yaşları asla tahmin edemiyorum. Genç bir beyefendi ama ben çünkü 19 falan diyeceksiniz sandım.
Aa, yok o kadar değil.
O kadar da değil. Bir de bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Hanımların hoşuna gidiyor genç demek ama sözüm meclisten dışarı bazı beyler böyle genç deyince hafif bozuluyorlar gibi. Niye genç olmak kötü mü?
Yo, ben tam tersine hep bugüne kadar
Sözüm zaten meclisten dışarı. Beyefendi hiç şeyin istifini bozmadı.
<chuckles> yaşça büyük insanlara taşınıp hani daha böyle hayat tecrübesi yüksek olanlardan yararlanmayı sevmişimdir, istemişimdir.
Hı hı. Ne güzel efendim. Ne güzel.
Yaşı ilerlemesini de ben kendim için iyi buluyorum yani. <chuckles>
Evet, her bir yaş, her bir gün hepimize bir başka tecrübe oluyor çünkü.
Evet, doğru.
Peki, isim neydi?
Asaf.
Asaf Bey, tamam. Asaf Bey'le yarışmaya başlıyorum. İlk sorum şu.
Evet.
Sıcak yaz günlerinin vazgeçilmez soğuk tatlısı nedir? Çocuklar bayılır özellikle. Yaz gelince ne yemek?
Dondurma.
Dondurma geliyor alkışlar. Dondurmam kaymak <laughs> derler. En sevdiğiniz dondurma çeşidi hangisi? Neli seviyorsunuz yani?
Ben böyle ekşi karadut tarzı.
Karadut.
Evet.
Peki senin Recep? Ne? Kivi. Ya uyduruyorsun Recep. Yine uydurdu. Simay da artık alıştı. Sen Simay'cığım. Karadut. Bizim ekip biraz ekşici yalnız. Onu fark ettim.
Evet, öyle güzel denk geldi. <chuckles>
Ben şeftaliye bayılıyorum yaz aylarında. Böyle gerçek o dondurma yapan yerlerden güvendiğim böyle şeftali tanecikli bayılıyorum. Hatta şu an canım çekti. <laughs> Peki.
İkinci sorum şu. Aynı yere giden araç topluluğuna ne ad verilir? Mesela düğün var, o araçlar ne yapar?
Konvoy.
Konvoy doğru cevap geliyor alkışlar. Nişanlısınız sanıyorum.
Evet, evet, doğru.
Peki düğün ne zaman? Belli mi tarih?
İnşallah seneye Mayıs ayında planlıyoruz.
Şu pandemi de bir bitmiş olur herhalde.
Hayırlısıyla inşallah, evet.
Aynen, hazırlıklar da rahat rahat tamamlanır.
Amin inşallah.
Nişanlınızın adı nedir?
<chuckles> Özlem.
Özlem Hanım'a sürpriz mi olacak?
Söyledim aslında takip ederken az önce. O da geliyor, işten yeni çıktı.
Ah, hadi yetişir inşallah o da.
İnşallah bakalım. <chuckles>
Peki ikinci sorum diyorum. Son sorum. Hayvanlarla aranız nasıl, hayvanlardan geliyor?
Güzel, hani belgesel seviyorum. Takip ediyorum inşallah. Bildiğim bir şey çıkar yani.
İnşallah. En sevdiğiniz hayvan hangisi?
En sevdiğim hayvan yani bütün hayvanların yavrusunu seviyorum diyeyim.
Küçüğünü seviyorum diye.
Evet. <chuckles>
Hakikaten çok tatlı oluyorlar. Sorum şu: Sibirya kurdu denilen köpek cinsi başka hangi isimle bilinir?
Husky.
Husky doğru cevaptı efendim. Geliyor alkışlar kocaman. 3'te 3 yaptınız. Nasıl geçti yarışma diyeceğim.
Teşekkür ederim.
Bence kolay geçti sizin için.
Kolay geçti. Ben hep takip ettiğim bir program zaten Maksat Yarışmak Olsun.
Sağ olun.
Hep böyle diyorum ki hani bir denk gelsem keşke, denk gelsem keşke. Bugüne kısmetmiş.
Gün bugün.
Sorular da güzel geldi. Teşekkür ederim.
Ben tebrik ediyorum sizi. Bizim için ne diyorsunuz?
Sağ olun. Maksat yarışmak olsun.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hanımefendi yüklenmiş bir şeyleri sanıyorum eve gidiyor artık.
Evet, işten çıktım eve gidiyorum.
Peki mikrofonu da biraz böyle ağzımıza doğru yaklaştırırsak. Ne işle meşgulsünüz?
Tamam. Anestezi teknisyeniyim.
O sağlık çalışanıyız yani.
Evet, hastanede.
Kolaylıklar dileyelim. Ve ben bunu söylemekten asla vazgeçmeyeceğim.
Teşekkürler.
Bu süreçte gerçekten canını dişine takan tüm sağlık çalışanlarımıza da tekrar tekrar teşekkür ederiz. Kaç yıldır bu işin içindesiniz?
38.
Maşallah efendim. Çünkü hakikaten anesteziyle ilgilenen kişiler de bizler için çok önemli.
Evet.
Ameliyatlarda o anestezinin dozu çok kritik bir şey değil mi?
Evet, aynen öyle. Ben Siyami Ersek'ten emekli oldum ve o kadar yoğun bir hastanede çalıştım.
Tabii. Kalp hastanesi bir de.
Evet.
Peki efendim. İsim neydi?
Hatice Sarı.
Hatice Hanımcığımla yarışacağım. İlk sorum geliyor Hatice Hanım. O da şudur. Sofra düzeninde bıçak tabağın hangi tarafında durmalıdır? Nereye koyarız bıçağı?
Sağ tarafında.
Sağa doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Böyle sofra düzenine dikkat eder misiniz?
Tabii.
Kimi insan çok özenlidir. Böyle bir...
Yok, o kadar değil.
Ben de normal her şeyi yerine koyarım.
Normal.
Basit, pratik.
Evet.
Peki.
Alışkanlıklar şeklinde.
Aynen öyle. İkinci sorum da şu. Bir ağacı anlatırken kullandığımız her dem yeşil sözündeki dem ne anlama gelir?
Her zaman.
Zaman doğru cevap geliyor alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. En sevdiğiniz ağaç hangisi?
Sağ olun.
Dut.
Çeşidi.
Dut.
Dut. Duta ben de bayılırım. Çocukluğumda bizim bahçede vardı.
Ah.
Girerdim altına löpür löpür sonra.
Evet, altına düşünce biraz hoş olmuyor belki ama.
Bizimkiler böyle kısa boyluydu. Ben altına giriyordum direkt. O yüzden hani o büyük dut ağaçlarından değildi.
Değil.
Çok eğlenceli oluyordu. Boyu boyuma huyu huyumaydı dut ağacının.
Evet, evet.
<laughs> Peki beyaz mı kara dut mu?
Karadut.
Kara, peki.
Yaprağından bile faydalanmak lazım. Sarma yapılıyor, evet.
Öyle mi? Evet, hakikaten o yapraklarla bir sürü de şey yapıyordu.
Sarma.
Eskiler daha çok kullanıyordu ağaç yapraklarını sanki.
Tabii onların hepsi özellikle şifa kaynakları.
Değil mi? Kesinlikle. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Bir şey doğada varsa onun bir nedeni vardır.
Mutlaka bir amacı var.
Bizim için bir nedeni vardır ve onu bilmek, kullanmak lazım, değerlendirmek lazım.
Evet, yerince ve biraz da miktarına dikkat ederek.
Tabii her şey dozunda.
Çok olunca da zararlı, evet, aynen öyle.
Son sorum da şu: 3 veya daha çok sesin bir arada tınlamasına müzikte ne adı verilir? Mesela gitarın nesini yaparlar?
Akort.
Akor doğru cevap efendim.
Aa. <laughs>
Geliyor alkışlar. Ben direkt gitardan girdim. Soruyu oradan cevabı alalım diye. Tebrik ediyorum. Market çekim bitmiş Simay'cım elimde. Bugün dağıttıkça dağıtıyoruz sevgili seyirciler. O yüzden yetişmiyor market çeklerim. Şöyle size takdim edeyim.
Çok teşekkürler.
İyi günlerde kullanın. Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkürler.
Hoşçakalın.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Abim pazarlıkçı bana dedi ki bana zor sorma. Dedim ki her kartta bir zor soru var. O da dedi ki zoru bana mı kaldı dedi. Yok dedim öyle değil yani herkese bir kolay bir orta bir zor soru var dedim. Anlaştık değil mi?
Okey.
Adınız nedir?
Mustafa.
Mustafa abicim ne işle meşgulsün?
Vallahi biz burada Üsküdar'da simit, su, seyyar satıcılık yapıyorum.
Ne güzel, her daim lazımsınız abi bize.
Evet, buradayız yani.
Karnımız acıkıyor hemen bir simit. Susuyoruz hemen bir su sizlerden.
Evet. Evet.
Peki nasıl satışlar?
Ya bu pandemiden dolayı simit olayı zaten bitti.
Hı hı.
Su da %50.
Hadi daha da açılır inşallah bundan sonra diyelim.
İnşallah bakıyoruz.
İlk sorum şu. Gözaltı morluklarına ve cilde iyi geldiği düşünülerek kabuğu yüze yapıştırılan sebze hangisidir?
Kivi mi?
Yok.
Gözaltı.
Gözaltı morlukları için böyle hanımlar onların kabuklarını atmaz böyle limon değil.
Limon.
Böyle yapıştırırlar.
Kivi değil.
Yeşil, yeşillerden söyle abi.
Portakal değil. Yeşil.
Yeşillerden söyle abi.
Salatalık mı?
Salatalık doğru cevap geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Tabii beyler böyle şeylere biraz daha uzak oluyor.
Ya şimdi düşünüyorum. Doğru, salatalık sütü falan doğru şimdi.
Abi güzelliğine düşkün müsündür? Bakım yapar mısın kendine?
Vallahi fazla yapmıyorum ya.
Yapmıyorsun değil mi?
Yok.
Hanımlar daha düşkün oluyor.
Hanımlar tabii.
İşte bir kahve içiliyor, peeling yapılıyor onun tortusuyla.
Evet, aynen.
Biz değerlendiriyoruz her şeyi.
Aynen. Aynen.
İkinci sorum şu. Balalayka hangi ülkenin kültürüne ait bir çalgıdır? Balalayka.
Mesela onlar tarih boyu değil, bize yakınlarda.
Uzak Doğu mu? Azar
Değil, yanlış kopya abi. Hiç yanlış kopya verme amcacığım.
bize yakınlardan dersen
Bize yakın soğuk neresi var?
bize yakın Rusya.
Rusya doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar kocaman.
Evet.
İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Bak hakkımı yeme Mustafa abi.
Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum seni.
Yardım ediyorum sana.
Çok <laughs> helal olsun. Doğrusu.
Tamam. Son sorum da şu. Sakarya Meydan Muharebesi hangi ilimizde gerçekleşmiştir?
Sakarya mı? Afyon mu? Sakarya
Sakarya Meydan Muharebesi hangi ilde gerçekleşmiştir?
Kütahya değil. Afyon değil. Sakarya değil. Bilecik değil.
81 il geliyor sevgili seyirciler.
Bir dakika şimdi. Sakarya değil, yani Ege taraflarından yani.
Değil abi. Ege bölgesinde değil.
Tamam da yani Sakarya, Afyon değil, Uşak değil, Bilecik değil. Neresi ya?
Neresi bilmem, sana sordum ben de.
Sakarya?
Meydan Muharebesi hangi ilimizde gerçekleşmiştir? Artık yarışmacılarım da bu konuda gerçekten çok iyiler.
Ankara'da mı? Ankara.
Ankara doğru cevap geliyor, alkışlar.
Allah Allah. Yani İç Anadolu oradan Ege'ye doğru kaydı ama yani.
Tebrik ediyorum.
Tamam.
Dur bir dakika, nasıl geçti yarışma? Dur, aldın kaçma hemen.
Yarışma yani biraz kültür gerekiyor tabii. Yani bizde de az çok var mı yok mu bilmiyoruz. İdare et.
Biraz bir yolunu bulduk götürdük.
Var az var. Yani matematik soru sorsaydınız inan takır takır söylerdim.
Vallahi matematik sorum da vardı biliyor musun? Sana denk gelmedim.
Yani olsaydı onu söylerdim.
Olsun, maksat yarışmaktı, kazandınız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yarışma oldu.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşürüz. Tatlı bir hanımefendi var yanımda. Çiçekler almış kendine sanıyorum.
Yok, ben almadım, eşim aldı.
Eşiniz almış, çok şanslısınız.
Evet.
Ne güzel.
Şanslıyım. Evet, şanslıyım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Biz de iyiyiz. Sizi tanıyalım mı?
İsmim Seda.
Seda Hanım.
İstanbul'da yaşıyorum.
Şahane. Hoş bir seda bırakır mısınız etrafınızdakilere?
<chuckles> İnşallah. Bankada çalışıyorum.
Kolaylıklar dilerim. Bugün iş çıkışı mı şimdi?
Öyle. Evet, iş çıkışıydı, eve gidiyordum.
Peki.
Size rastlaştık.
Yollarımız kesişti. Eşiniz burada mı şu an?
Evet. Yok, burada değil, buluşamadık bugün.
Peki bugün özel bir gün mü? Çiçekten dolayı soruyorum.
Aslında şey, iş yerindeydi, eve götürüyorum şu an.
Tamam, peki tamam.
Hı hı.
Oldu o zaman.
<chuckles> Hımm.
Çok da sıkıştırmayayım efendim. Geliyor size sorum. Simay bir yandan beni uyarıyor. Ne oldu? Saçlarım mı dağıldı arkadaşlar? Tamam.
<chuckles>
Oldu mu? Rüzgardan Recep'cim. Peki. İlk sorum geliyor. Bir bankacı için bence son derece kolay bir soru olacak. Çünkü minik bir matematik işlemi sorusu.
Hı hı.
1110 sayısından 30 çıkarsa geriye kaç kalır?
1110, 1080.
1080 doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. Hanımefendi işten çıkmıştı. <laughs> Bir minik hesap daha yaptırdık.
Biraz devrelerimiz yanmış durumda akşam olduğu için hâliyle yorucu.
Tabii bütün günün yorgunluğu.
Evet, bütün günün yorgunluğu oluyor.
Şubede hangi alanda çalışıyorsunuz?
Şubede değilim, genel müdürlükte çalışıyorum.
Ha, genel müdürlüktesiniz.
Hı hı, evet.
Pardon, ben niyeyse şube diye düşündüm.
Ama aynı çalışma, yorgunluğu, temposu aynı.
Temposu. Tabii kolaylıklar diliyorum. İkinci sorum şu. Konak, çiftlik gibi yerlerde türlü işleri yapmakla görevli kişilere ne denir?
K ile başlıyor. Kayseri'nin K'si ile.
K ile başlıyor. Kahya.
Kahya doğru cevap. Gelsin alkışlar kocaman. İkinci soru da geride kalıyor. Nerelisiniz?
Aslen Erzurumluyum.
Gidiyor musunuz memleket?
Ailem Bursa'da yaşıyor.
Ah, sizin memleket değişmiş gibi mi oldu?
Yani aslında Bursa'da doğdum. Aslında Bursa'da doğdum. Eşim İstanbullu. Böyle karma.
Karışık sizde. Her taraftan var bir parça.
Evet. Evet, evet.
Bursa nasıl bir yer?
Çok güzel.
Biz de gittik çekimlere. Bursa'dan da sağ olsun sık sık çağırıyorlar.
Hımm.
İnşallah bu süreç biter. Biz de rahat rahat devam ederiz. Şehir şehir gezerek yarışmaya.
İnşallah.
Son sorum da şu. Yaygın olarak kullanılmaya başlanmasıyla Avrupa'da coğrafi keşiflerin önünü açan icat nedir?
Coğrafi keşifli pusula.
Pusula. Doğru cevaptı efendim. Tebrik ediyorum. Hanımefendi Seda Hanımcığım sakin sakin yarıştı. Hoş bir seda bırakarak gidiyor. Alalım tekrar market çekimizi. Simaycığımdan rica edeyim. Gerçekten bugün bana market çeki yetişmiyor sevgili seyirciler. Bugün ekipçe dağıtıyoruz. Gönlümüz bol. Buyursunlar efendim. İyi günlerde kullanın.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıkla kalın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. İsim nedir?
Arzu.
Arzu Hanımcığım. Yarışacağız. Hazır mısınız?
<laughs> Evet.
Enerjimiz yüksek mi?
Evet.
Market çekini alacak mıyız?
İnşallah.
Haydi bakalım neler olacak. Başlıyoruz efendim. İlk sorum şu. Halk arasında kullanılan bir deyimde bir arada sergilenen ve birbirine yakışmayan eşyaların deli kızın nesi gibi olduğu söylenir?
Çeyizi.
Çeyizi gibi olduğu söylenir. Geliyor alkışlar kocaman. Böyle deli kızın çeyizi gibi giyinir misiniz?
Hayır.
Ben bazen giyinirim biliyor musunuz? Böyle bir işim varsa hiç bakmıyorum yani. O ona uymuş, uymamış. Hani hemen işi halledeyim. Ki özel hayatımda çok böyle eşofman falan tercih eden biriyimdir.
Gençlere yakışıyor, evet.
Sağ olun efendim. Teşekkür ediyoruz. Deli kızın çeyizi gibi derken tabii uyumsuz uyumsuz giyindiğinden bahsediyorum aslında. <laughs> Onu da söyleyeyim. İkinci sorum şu. Lady aslen hangi dilde hanımefendi anlamına gelen bir sözcüktür? Lady.
Lady. İngilizce.
İngilizce doğru cevap geliyor alkışlar. Var mı yabancı diliniz?
Yani kullanmadığım için unuttum sayılır.
Zamanla unutuluyor.
Zamanında evet.
Dil nankör derlerdi, inanmazdım. Vallahi öyle.
Zamanında çok yani kaç kura katıldım ama kullanmayınca unuttum.
Unutuluyor öyle efendim.
Evet.
Son sorum da şu. Sü uyur, düşman uyumaz sözünde geçen sü kelimesinin anlamı nedir? Sü uyur, düşman uyumaz.
Yani suyur derken
Düşmana karşı bizi kim savunur?
asker.
Asker, ordu anlamına geliyor efendim sü. Tebrik ediyorum ve Simay'dan bir market çeki daha <laughs> rica ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Gelsin hemen market çekimiz. Neymiş sü?
Asker orada.
Düşman, asker, düşman diyorum, ordu asker anlamına geliyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bende de karıştı devreler. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederim. Siz de iyi bakın.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Yeşil bir beyefendi var yanımda.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Biz de iyiyiz çok şükür. Sizleri gördük. Pendik'e geldik. Daha iyi olduk. Nasıl geçiyor günler?
Evet. Çok iyi. Güzel geçiyor şu anda.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyoruz, işteyiz. Bazen tatil yapıyoruz. Öyle gidiyor şu anda.
Ne işle meşgulsünüz?
Seramik fabrikasındayım.
Seramik fabrikası ne güzel.
Evet.
Eğlenceli mi seramik fabrikasında çalışmak?
Biraz keyifli.
Ama biraz da tehlikeli olabilir bir şeyler kırılmasın diye.
Değişik. Tabii tabii riskleri de var.
Aman dikkat diyelim.
Tabii ki. Sağ olun.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Yaklaşık 15 yıl.
Fabrikada hangi görevden sorumlusunuz?
Şu an orada sendika temsilcisiyim.
Sendika temsilcisiniz. Peki, harikulade efendim. Hazır mısınız? Başlayalım mı?
Hazırım.
İsim neydi?
Zafer Yıldızlı.
Zafer Beyciğimle başlıyoruz yarışmaya. İlk sorum şu. Olaylardan herkesten önce haberi olup yayan kimselere ayaklı ne denir?
Gazete denir.
Gazete geliyor, alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Nerelisiniz?
Erzincanlıyım.
Gidiyor musunuz memlekete?
Gideceğim. Bu hafta gideceğim. Niyetim de var.
Ah süper. Bir memleket planı yapılmış.
Kesinlikle niyet var.
Peki ne güzel. Orada kimler var?
Eşimin ailesi var.
Aile ziyareti.
Evet.
Bu yıl zaten herkes böyle küçük planlar yapıyor.
Kesinlikle.
İşte güvendiği yerlere gidiyor ya da aile ziyaretleri yapıyor.
Aynen öyle.
Mecbur koronadan.
Kesinlikle doğru. Risk almamak gerekiyor.
İkinci soruyla devam ediyorum. O da şudur.
Evet, buyurun.
Organların çalışabilmesi ve vücut ısısının sürdürülebilmesini sağlayan besin öğelerinin oluşturduğu güce ne ad verilir?
Hmm.
Biz bir şey yiyince ne toplarız?
Sindirim sistemi mi?
Ne toplarız?
Besin, gıda,
Ama deriz ki ay şunu yiyeyim de biraz bir şey toplayayım.
güç, enerji.
Başka? E ile enerji doğru cevap. Geliyor alkışlar kocaman.
Evet.
Ve son sorum şu. Babür İmparatorluğu'nun kurucusu Babür Şah'ın anılarından oluşan eserin adı nedir?
İşte.
Adında yine Babür geçiyor. Babür bir şey diyoruz.
Hmm.
Ne olabilir? Duyduğunuza eminim.
Babür eserlerinin diyorsunuz.
Babür, adında da Babür geçiyor. Babür Şah'ın anılarından oluşan eserin adı. Babür ne olabilir?
Babür Şah mı?
Değil Babür. Söylüyorum. O zaman Babürname.
Söyleyin. Tamam.
Duymuş muydunuz?
Yok, duymamıştım.
Peki olsun. Tanışmış olduk.
Bence de memnun oldum.
Yarışmış olduk. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağlıkla kalın sevgiler.
Maksat yarışmak olsun.
Bir beyefendiyle Pendik'te yarışmaya devam ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sizi tanıyalım.
Adım Emre, öğrenciyim.
Ne okuyorsunuz?
Yazılım mühendisi.
O mühendis olacak.
Okumaya çalışıyorum diyelim.
Okuma zor değil mi?
İnanılmaz. <laughs>
Peki o kazanması mı daha zor, mezun olması mı?
Ya özel okuyorum. Kazanmak çok zor olmadı o yüzden ama okuması zor gerçekten.
İtiraf edenler de bugün.
<laughs> Aynen.
İstediğin bölüm müydü?
Evet, istediğim bir bölüm.
Süper.
Severek de yani yapmaya çalışıyorum diyelim.
Yani yazılım asla sonu gelmeyecek bir şey çünkü.
Öyle düşünüyorum ben de, evet.
Simay da diyor ki çok para var o işte. <laughs> Öyle mi?
Daha göremedim ama.
Daha göremedim ama diyor.
<laughs>
Çalışınca ileride inşallah.
Son senem inşallah.
Hadi bitsin inşallah.
Aynen.
Saçları biraz beyaz uzatmışız okuldan mı?
Bu ırsi ya.
Ha, ırsi.
Okulun da tabii etkisi var ama biraz da ırsi.
Ha, oradan belki evdekilere bir mesaj yollarsın diye orta açmıştım ama.
<laughs> Aynen. Yok yok, çok şükür memnunum hepsi.
<laughs> Peki şahane. En zorlandığın ders hangisiydi?
Valla matematikti, matikiydi.
Hı hı.
Bir 4-5 kere aldım herhalde.
Sonra bitti değil mi?
Anca yaz okulunda verdim.
İyi, şükürler olsun.
Aynen. Bütün hocalardan aldım sırayla.
<laughs> Peki en son hangisi geçirdi?
En son Tuğba Hoca geçirdi. Sağ olsun, buradan teşekkür ediyorum.
Teşekkür et istersen. <laughs> Hocaya da selam olsun.
<laughs> Aynen.
İlk sorum şu: genellikle uzun, ince ve şeffaf şeritlere sahip defterlerde ne koleksiyonu yapılır?
Tabii. Gül yapılır.
Böyle ince şeritlere ne koyarlar?
Fiş mi?
Hatta Türk filmlerinde sana bir şey koleksiyonumu göstereyim mi diye bir klişe cümle.
Pul.
Pul doğru cevap. Klişe bir cümle vardır dedim. Oradan hemen efendim çözdük durumu.
Evet hemen abi.
İkinci, salladım tuttu diyor.
Salladım biraz açıkçası. <laughs>
Peki. İkinci sorum şu. Halk arasında fırsat varken ondan yararlanıp para ve mal edinmek anlamındaki sözde ne yağarken küpünü doldurmaktan bahsedilir?
Yağmur mu?
Doğru cevap. Geliyor alkışlar yine kocaman. Orada arkadaşlarım var ama hiçbiri alkışlamıyor seni.
Evet. Tek o arkadaşım.
Tek niye alkışlamıyor?
Çek, eli dolu herhalde ondan.
Eli dolu herhalde diyor. Arkadaşa da toz kondurmak istemiyor bu arada.
Alkışlasana oğlum.
Alkışlasana diyor arada da. Aldım hemen market çekini. Portakal bak senin kazanacağını anladı.
Portakal.
Portakal burada. Hemen gönderdi bana çeki.
Anlıyor tabii. <laughs>
Son sorum şu. Amerika'nın Rusya'dan para karşılığı aldığı Kanada sınırındaki eyaletin ismi nedir?
Oo. Benim Kanada'da bir abi var. Arasak olur mu onu ya 2 saat? <laughs>
Bağlanıyoruz efendim Kanada'ya.
De uyuyordur şimdi saat şey orada.
Evet, saat farkında.
Yok, ipucu yok mu?
A ile başlıyor.
A'yla. Auckland değil o, Yeni Zelanda. Çok büyük salon.
Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Allant falan mı?
Ne?
Allant. Sallıyorum şu an.
Yok. Allah.
Bilmiyorum.
Söylüyorum. Alaska.
Alaska mı?
Alaska.
Alaska eyalet mi gerçekten?
Vallahi evet. Kanada sınırındaki eyaletin ismi Alaska.
Bir de hep izliyorum Alaska evleri falan TLC'de. Tüh, neyse, sağlık olsun.
Şu an üzüldün sen.
Yok, yarışmak maksat.
O zaman bizim için bir maksat yarışmak olsun der.
Tabii ki maksat yarışmak olsun.
Bir beyefendi var yanımda, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, mersi, sizi tanıyalım.
Adım Serkan, soyadım Melih. Burada Pendik'te ticaretim işletiyorum. Yani herhangi bir iş yerim var.
Hı hı.
Reklam ajansı üzerine.
Kolaylıklar dileyelim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yarışacağız. Siz de bir süredir yarışmak için bekliyorsunuz.
Ayrıca polis muhabiriyim bu arada.
Ha, ne güzel, ne güzel efendim.
Çok sağ olun.
Meslektaş sayılırız yani, medyacıyız, televizyoncuyuz, sektördeniz diyelim.
<laughs> Evet, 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 evet.
Sorum geliyor size. Şanslı insanlar halk arasında mecazen neli olarak anılır? Bir şeyli deriz onlara. Seni gidi, seni bir şeyli. B ile başlıyor. Bursa'nın B'si.
Şanslı insanlar.
Halk arasında ne olarak anılır? Kopya yok. Portakal. Yakaladım portakalı.
Kesinlikle.
Portakal. Simay'cığım, portakala hakim olalım.
Bilemeyeceğim galiba.
Söylüyorum o zaman üzülerek. Ballı deriz. Seni ballı seni deriz.
Ballı deriz. Evet.
Hatta Sezen Aksu da der bir şarkısında böyle.
Seni ballı. Evet, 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 evet.
Olsun, biraz heyecanlandınız siz sanki.
Kesinlikle, kesinlikle ondandır.
Olsun, maksat yarışmaktı.
Çok teşekkür ediyorum.
Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Yarışmak olsun. Bugün de sonuna geldik sevgili seyirciler. Kimileri kazandı, kimileri kaybetti. Her zaman olduğu gibi bugün de maksat yarışmaktı. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.